Biz A Y D Otomotiv olarak beş yıl sonra ilk defa e, tekrardan Automechanika'ya katıldık ve bundan çok mutluyuz. Gerçekten buranın heyecanını, e, buranın bu ambiyansını yaşıyoruz. E, muazzam bir katılım var. Ziyaretçi kalitemiz çok güzel. Elit kişiler, buradaki ziyaretçilerimizin hepsi müşterilerimiz, tedarikçilerimiz, hepsiyle bir aradayız. E, katılımcıların e, ilgisi, aynı zamanda ziyaretçilerimizin ilgisinden çok memnunuz. E, biz A Y D Otomotiv olarak zaten kırk beş yıldır A Y D e, süspansiyon grubunda e, Türkiye'nin en büyük firmalarından bir tanesi. Bu seneki katılış amacımız da fren diski ve fren balatası fabrikamızı da kurduk. Aynı zamanda burada müşterilerimize bunu da anlatıyoruz. Yeni yaptığımız yatırımlar, yeni ürünlerimizin tanıtımını, lansmanını yapıyoruz. E, Türkiye'ye hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu da Automechanika'da bunun en büyük faydalarından bir tanesini burada tanıtımda görüyoruz. Ee, biz şu andaki katılımdan çok memnunuz. Ürünlerimizin e, müşterilerimizle bulaştırabileceğimiz platformlardan bir tanesi de burada. E, aynı zamanda ziyaretçilerimiz gelerek burada merak ettiği şeyleri bize yüz yüze sorarak burada onlara daha ikna edici cevaplar verebiliyoruz. Onlarla kaynaşıyoruz, tanışıyoruz. E, ciddi bir birlikteliğimiz oluyor. E, uzun zamandır görmediğimiz müşterilerimizle, bayilerimizle tekrardan bir araya geliyoruz. Ama bence en önemlisi e, burası e, sadece telefonla, maille veyahut da e, uzaktan iletişimle değil, yakın iletişimin gerçekleştiği bir yer olduğu için çok önemli. E, biz de bunun faydasını görüyoruz. A Y D Otomotiv olarak burada olmaktan çok memnunum. Bu ailenin bir parçasıyız. E, ve bundan sonraki yıllarda da aynı şekilde daha yeni yatırımlarla, yeni heyecanlarla, yeni sürprizlerle e, burada olacağız. E, burada olmaya devam edeceğiz. E, bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.